Davalara ister idari, ister genel mahkemeler baksın, önemli olan bu davaları inceleyecek yargı makamlarının bağımsızlığı ve tarafsızlığının sağlanmasıdır. Kamu kurumlarının eylem ve işlemlerinin sınırı nedir? Kamu görevlilerinin keyfi karar ve eylemleri nasıl engellenir? Örneğin üniversitenizde bir disiplin cezası aldınız ve bunun hukuka aykırı gerekçelerle verildiğini düşünüyorsunuz. Ya da ruhsatınız olduğu halde belediye işletmenizi kapattı. Haksızlığa uğradınız. Ne yapabilirsiniz? Cevabı aslında biliyorsunuz: Mahkemeye başvurmak. Vatandaşların idareler tarafından haksızlığa uğramaması ya da uğradığı takdirde zararının tazmin edilmesi için geliştirilen ilke ve kurallara idarenin yargısal denetimi denir. Bu, idarenin eylem ve işlemlerinin hukuk tarafından düzenlenmesini içerir. İdarenin yargısal denetimi, hukuk devletinin en temel sütunlarından biridir. Devlet, zor kullanma tekeline sahip olduğundan bu gücün yargıyla sınırlandırılması esastır. İdarenin hukuka uygunluğunu sağlamaya yönelik önlemlerden biri, idarenin kendi içindeki hiyerarşik denetimidir. Kamu görevlilerinin üstleri tarafından denetlenmesi bu kişileri hukuka uymaya zorlayabilir. Ancak bu tek başına yeterli değildir. Çünkü hiyerarşinin üst katmanlarında bulunanlar da keyfi davranabilir ya da siyasi etki altında kalabilir. Anayasamızın 125. maddesi idarenin her türlü eylem ve işlemine karşı yargı yolunun açık olduğu hükmünü içermektedir. Ayrıca idare kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararı ödemekle yükümlüdür. Peki bu hükümler nasıl hayata geçecek? Kıta Avrupa'sında idareye karşı açılacak davalara bakan ayrı bir idari yargı teşkilatı vardır. Türkiye'de de yapı böyledir. Anglo-Amerikan ülkelerde ise idare aleyhine açılan davalara genel mahkemelerde bakılır. Tissey gibi İngiliz hukukçular, idari yargının idareyi kayırmak üzere icat edilmiş bir kurum olduğunu, bu sebeple hukukun üstünlüğü ilkesiyle bağdaşmadığını savunurlar. Kökeni itibariyle bu düşüncede haklılık payı vardır. Bunun önüne geçmek, yani idarenin kayrılmasını engellemek için kıta Avrupa'sında vatandaşlar lehine bazı temel hukuk ilkeleri kabul edilmiştir. Hayek gibi liberal düşünürler, idari yargının hukukun üstünlüğüne hizmet edebileceğini kabul etmektedirler. Davalara ister idari, ister genel mahkemeler baksın, önemli olan bu davaları inceleyecek yargı makamlarının bağımsızlığı ve tarafsızlığının sağlanmasıdır. Ayrıca hakimlerin liyakatli ve temel haklar nosyonuna sahip olması hayati önem taşır. Bunlar olmadıkça idarenin yargısal denetiminden beklenen fayda tam olarak sağlanamaz.
İdarenin eylem ve işlemlerine karşı yargı yolunun açılması da tek başına yeterli değildir. Bireylerin yargı yoluna başvurması önündeki caydırıcı engellerin de ortadan kaldırılması gerekir. Mesela ülkemizde bazı işlemlere karşı yargı yolunu kapatan pek çok yasal düzenleme vardır. Yüksek Askeri Şura kararları, HSYK'nın ihraç dışındaki kararları, OHAL döneminde yapılan bazı işlemler için yargı yolu kapatılmıştır. Ya da kötü muamele iddialarının soruşturulmasında bazı fiili engellerle karşılaşılmaktadır. Yine dava masraflarının yüksekliği ve açılan davaların kaybedilmesi halinde idare lehine vekalet ücretine hükmedilmesi gibi uygulamalar bireylerin hak aramasını zorlaştırmaktadır. Hukukun üstünlüğünün hayata geçirilebilmesi için bu hukuki ve fiili engellerin de ortadan kaldırılması gerekir.